Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanala hoş geldiniz. Videoyu başlattık mı ya? Başlatmışız. Şu an Balçık'la Pelitli'nin arasında bir yerdeyiz. Aktarmayla bitireceğiz bu işi. İstediğiniz gibi toprak, çamur. Bu da değişik bir iş. Buranın geri dolgusu varmış. Bu malzeme geri dolguya kullanılacak. Bir çay içtik geldik. Şimdi çalışmaya devam dedim. Bir video çekeyim toprakta artık. Arkadaşlar taştan başka bir şey görmediler. 3-4 aydır. Bu işte sıkıcı arkadaşlar ya. Bunu arabaya yükleyip göndermemiz lazım. Ama geri dolgu olacağı için malzemeyi kenara istiyorlar. Bakalım yığabildiğimiz kadar yığacağız. Ya var ya, adam ata ata bunalıyor ya. Hop! Aleykümselam.
Arabada şey var, halat var. 2 dakika tak. Alalım da oraya alalım ya.
Tamam alalım.
Tamam.
Halatı hazırlayın, o makine gelsin alsın. O alsın ha, ben gelemem. Ben malzeme atıyorum ya. Tam tur dönüyoruz arkadaşlar. Arkaya atıyoruz ki bir daha bir daha. Şimdi 1, 2, 3 aktarma oluyor. Biraz sıkıntılı bir iş. Çamur da burası. Makine de batabilir burada. Şuraya girdim. Az daha gömülüyordum. Direkt geri çıktım dedim. Riske atmayalım. Oraları çektim ki kireç dökeceklermiş.
Güven abinin önünü açıyoruz. O da kodlayıp geliyor. Daha burası sömel yerleri var arkadaşlar. Kodlayacağız komple. Ondan sonra sömel yerlerini açacağız. Temel farklı bir temel. Suyun içinde. Anlamadım nasıl olacağını. Öğleden sonra da Güven abiyi götüreceğim dedi bizimkiler. Tek başına burası olmaz. Gelsin konuşacağım şimdi. Diyeceğim bura tek başına olmaz. Tek başına olsa oradan buraya atacağım. Burada olunca buradan oraya atacağım. Burada olunca buradan oraya atacağım. Daha da uzayacak iş. <coughs> Vallahi ya buraya bir makine getirmek lazım ya da o gideceği yere. Bir tane Köşklü Çeşme'de temelimiz var arkadaşlar. Bura bitince oraya geçeceğiz. Köşklü Çeşme Gebze'nin alt tarafı. Bilmeyen arkadaşlar varsa söyleyeyim. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha başladık arkadaşlar. Her gün video geliyor ona göre. Bildirimleri açalım. 7000 kişiye yakın var. Videolar 300 kişi izleniyor. Lütfen rica ediyorum. Onu alsana Güven abi ya. Onu al al. Al da ben de burayı bir temizleyeyim. Üsküdar bayağı bir yoğundu arkadaşlar. Üsküdar'a gidip gelmek işkenceydi. Sabah 6'da kalkıyorduk. Gidiyorduk, geliyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Kendimizden geçtik ya. 4 ayda. Güven abiye burayı açalım ki Güven abi rahat rahat peşimize gelsin.
Arkadaşlar Sany hakkında video yapacağım. Ama Sany bundan pek memnun olmayacak. Yani şu an bu makine bir yaşında. Birazcık makinenin performansında gerilemeler var. Yani Sany bu makinenin motorunu, pompasını değiştirmemiş ama özellikle pompa, yani bu makineler bu yaşlarda böyle bu hale gelmemeleri lazım. Biraz daha iyi kaliteli malzemeler kullanıp daha seri, yani şu an Güven abinin pompası mesela bitik diyelim. Dönüşünde fren yok. Ama makina canavar gibi çalışıyor. Sumitomo, Japon malı. Sany ile bir saat böyle yoğun çalış. Makina bırakıyor kendini arkadaş. Yani ilk geldiğinde bunlar gözümüze gelmiyordu ama yavaş yavaş gelmeye başladı. Bakın arkadaşlar, Sany'yi kötülemiyorum burada. Tabii herkes parasına göre alır bu makineyi. He, şimdi bu böyle konuştum diye makina çalışmıyor da değil, çalışıyor. <coughs> Ama performans olarak düşük kalıyor biraz. Yani bu sıfır bir Sumitomo'yla, ne bileyim Cat'le, Volvo'yla, Hidromek'le eşdeğer bir makine değil arkadaşlar. Yani biz Sany'yi seviyoruz ama Sany biraz bu olaylarda geri kalıyor gibi. Alınmayacak bir makine değil. Yani bunu ufak tefek işlerinde kullanacak adamlar alması lazım. Bence bizim gibi yoğun işi olan bir adam bu makineyi almasına gerek yok bence. 1684 saat makine. Ama ya 1600 saatteki makine böyle olmaz.
Bak Üsküdar'dan çıkınca birazcık konuşmaya da başladım sanki ha. Güven abiye sıfır Sumitomo geliyor arkadaşlar. 335 aldıracağız inşallah. O 300 de değil, 335 aldırmamız lazım. Uzun bom. Güven abi alan bana da alması lazım. Yoksa bırakır giderim bu işi. Ben anlamam. Ben de sıfır istiyorum. Volvo istiyordum ama Volvo diyorlar çok arıza yapıyor elektriksel. O yüzden biraz kararsızız. Sumitomo da çok pahalı. Volvo da pahalı. Hidromek düşünüyorlar. Ben de Hidromek istemiyorum. Hidromek de ya bana bakarsanız arkadaşlar Hidromek de iyi bir makine değil yani. Yani iyi değil derken Sany ile aynı kalem gibi gözüküyor. Benim ihtiyacımı karşılayan makine Hitachi. Seviyorum. En sevdiğim makine. Ama alınmıyor. Cat de alınmaz. Çok para. O yüzden ya Hidromek alacak bizimkiler ya da Sumitomo'dan devam edeceğiz bakalım. Tabii bu böyle hemen yakın zamanda olacak bir iş değil.
2-3 ayı bulur arkadaşlar bu Sumitomo'yu değiştirmemiz. Ben yine size haberdar edeceğim bu olaylardan. Bakalım hayırlısı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler, görüşürüz. İyi seyirler.